Evet, şimdi de burçlar ve zodyak. Bunu anlayalım. Burçlar bizim bildiğimiz on iki tane burç var. Ve buralardan e, astrolog olduğunu iddia eden bir sürü kişi var. Bu dünyada da var. Türkiye'de de var. Bunlar buralardan bazı şeyler yaparak işte senin gezegenler şöyle kavuşuyor, şöyle ters açısı var, şöyle düz açısı var. İşte geriye dönüşü var, ileriye dönüşü var, aynı hizaya geldi falan diyerek değişik yorumlar yapmaya çalışıyorlar. E, gezegen haritanı çıkartıyorlar. Yani senin doğum tarihine göre. E, oradan geçmişte aynı kavuşumun olduğu, ona benzer kavuşumların olduğu zamanlarda neler olmuş? Bunları anlayıp o kişiye çok genel geçer bazı tavsiyelerde bulunuyorlar. Bunların hiçbir tanesi de böyle işe yarayacak şeyler değil. Hepsi de günlük magazin ölçüsünde kalan bazı tavsiyeler. Yani bunu bir şey bilseler, eğer biliyor olsalar, çünkü bu sistemin özü, burçlar sisteminin özü zodyak'a dayanıyor. Yani bunun hiç böyle gelecek tahminiyle ilgisi yok. Aslında var da bu şekilde değil. Yani bireyselleşmeyle hiç ilgisi yok. Bu bireyselleşme bu Romalılar zamanında oldu. Romalılar bunu insanların da kaderini anlayabilmek üzere kullanabilir miyiz falan diye bazı geliştirmeye çalıştılar ama pek de işe yaramadı. Daha sonra bunu daha sonraki dönemlerde uygulamaları çok oldu. Hatta Hitler'in bile bunu uyguladığı, buralardan bazı bilgiler elde ettiğine dair kitaplarda bir sürü yazılar var. Yani burada geleceği bilmek mümkün değil. Geleceği bilmek aslında belli açılarda mümkün ama bu sistemle mümkün değil. Şimdi eğer bunlar biliyor olsalardı, bak bu koronavirüsü kimse bilemedi. Koronavirüsü genel olarak herkes söylüyordu, biz de söylüyorduk. Yani bir virüs saldırısı olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Bizim bütün arkadaşlarımız, bütün televizyon programlarında, yani hangi program olursa olsun bu konu bir, bir kere iki kere geçmiştir ve böyle bir şeyin olabileceğini anlatmışlardır. Ama bu geleceği bilmek manasına gelmiyor. Bu e, genel bir bilgi veriyorsun, böyle bir şey olabilir. Ben de söyleyebilirim. on tane yirmi tane şey söylerim. Şu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Bunlar geleceği bilmek değil. Eğer koronavirüsü biliyor olsalardı bunun gününü, zamanını, ne kadar gidecek, ne kadar bitecek. Şimdi koronavirüs çıktıktan sonra bir sürü astrolog çıktı piyasaya ve onlar bir sürü şeyler anlattılar. Bak e, o zaman anlattıkları zaman Nisan ayıydı. Bak Mayıs, Haziran, Haziran ve Temmuz'da acayip şeyler olacak dediler. Bak bir şey de olduğu yok. Şimdi o zaman e, burada şunu söylemek lazım. Mesela şu anda söylesinler. Bu koronavirüs ne zaman bitiyor? Dünya ne zaman kurtuluyor? Ekonomiler ne olacak? Şimdi bunlara ait hiçbir bilgi yok. Geleceği bilmek değil bu. O, o, o şekilde bilgiyi e, hiç ben yani burçlara bakmadan, astroloji haritasını çıkartmadan da söyleyebilirim. Yani bunlar bazısı tutar, bazısı tutmaz. Şimdi burada gününü, zamanını belirtmen lazım. Ölçüsünü koyman lazım.
Kaç milyon kişi yakalanacak, kaç kişi ölecek, ne kadar sürecek, nerede başlıyor, nerede bitiyor, hangi ülke, onu ortaya çıkartan kim, bundan kimler etkilenecek? Şimdi bütün bunları söylemeden geleceğe ait bir bilgiyi anlatmak diye bir şey olmaz. Onun için bu işin özü zaten zodyaktır. Zodyak dediğimizde aslında bir takvimdir ve Kuran-ı Kerim'de de bu zodyak takviminin e, çok önemli e, bazı dönemleri anlatırken sembolik olarak kullanıldığını da görüyoruz. Yani mesela nasıl kullanıyor? İki denizin birleştiği yer. Ondan sonra iki denizin birleştiği yerin tam ortası veya iki, e, iki dağın arası veya işte ne bileyim güneşin battığı yer, güneşin doğduğu yer. Bunun gibi tabirler var Kuran-ı Kerim'de. Şimdi bu tabirler hepsi aslında bu zodyakla ilgili. Mesela e, Hızır bahsinde kızarmış balıkları yanlarında giderken ölü balık, yani onu kahvaltı olarak almışlar yanlarına, suya çarptı. Nerede çarptı? Kudüs'te. Kudüs'te e, deniz yok, bir şey yok. Ve denize atladı, yüzmeye başladı. Tekrar gerisi geriye gitti, kayboldu diyor. Şimdi böyle anlatımlar var. Bunları ancak bu zodyak takviminin belirli bir zamanını anlatıyor diye bakarsak anlayabiliyoruz. Öbür türlü bunların ne olduğunu da anlayamıyoruz. E, işte iki denizin birleştiği yer Karadeniz midir? Yoksa Marmara mıdır? Yoksa Cebeli Tarık Boğazı mıdır? Yoksa dünyanın başka yerinde başka bir yer Süveyş Kanalı mıdır? Şimdi bunun denizle alakası yok aslında. Bunlar bir zaman belirtiyor ve zodyak takvimiyle alakalı. Zodyak takvimi de şu. Dünyanın presesyon denilen bir sistemi var. Ve bunun biz ta Sümerler zamanından beri bilindiğini ve uygulandığını da anlıyoruz. Çünkü kayıtlarda var. Ama Sümerlerin o günkü bilgileriyle tabii nasıl ulaştıkları belli değil ama ulaşabilmezler diye düşünüyoruz. Yani böyle bir bilgiye ulaşabilmek çok zor. Çünkü bugünkü e, tekniğin gelişmesiyle ulaşılan en son astronomi gözlemleri seviyesinde bile bu zor anlaşılabilecek bir sistemdir. Çünkü hem dünyanın hareketine, yani kendi etrafında dönüşüne ve dünyanın güneş etrafında dönüşüne ve üçüncü bir sistem giriyor. Mevsimlerin de, yani o yirmi, e, yirmi yedi derecelik e, bir şey açıyla mevsimlerin oluşması, yirmi yedi buçuk derecelik bir açıyla mevsimlerin oluşmasına e, bütün bu şeyin etkisi var. Yani o da işin içine giriyor. Burada presesyon dediğimiz olayı şöyle anlamak lazım. Dünya kendi etrafında dönüyor ve güneş etrafında dönüyor.
Bu ikisi birleştirildiği zaman dünyanın kendi etrafında dönüşü çok hızlı bir hareket haline geliyor. Çünkü bir senede bir tur atıyor güneşin etrafında ve üç yüz altmış beş kere kendi etrafında dönüyor. Şimdi bunu ilerlettiğimiz zaman mesela on sene, yirmi sene, otuz sene, yetmiş sene geldiği zaman e, dünyanın dönüşü bir topaç gibi aynı. O zaman bir topaçı gözünüzün önüne getirin. Bizim çocukluğumuzda vardı. Topaçı attığımız zaman topaç <coughs> hem hızlı dönerdi. O dönerken de ayrıca çok yavaş bir şöyle bir yalpalama yapardı. Şöyle bir yalpalama. Şimdi bu yalpalamayı yaptığı zaman belirli bir mihenk noktası aldığımız zaman, mesela şuradan aldığımız zaman böyle bir yalpalama yaptığı zaman bu şu demektir. Buradan bütün bu yalpalamayla etrafındaki bütün e, yıldız sistemlerine işaret ediyor demektir. Yani şöyle işaret ederek gidiyor demektir. İşte bu bir tur yirmi altı bin sene sürüyor. Ve bunun her birini on ikiye bölmüşler. Başlangıçta on üç olduğu söyleniyordu. Yılancı Burcu sonra çıkartılmış. on iki olduğunu düşünelim. on iki şu anda sistem öyle geliyor. Sümerlerden beri bize öyle gelmiş. on ikiye bölünmüş ve bunların her biri iki bin yüz altmış sene sürüyor. Ve o iki bin yüz altmış senenin içerisinde de otuz derece olduğu düşünülüyor ve otuza bölününce de her bir derece yetmiş iki sene sürüyor. Zaten buradan işte yetmiş iki tane demon vardır, şu vardır, bu vardır. Bütün bu rakamlar hep şifreli rakamlar olarak kabul edilmiş tarih boyunca. iki bin yüz altmış, yirmi altı, yirmi beş bin dokuz yüz yirmi ve yetmiş iki. Şimdi bütün bunlar bu şekilde. Bu nereden oluyor? Ee, güneşin etrafında dönerken normal olarak bütün devresel hareketlerde şöyle bir şey vardır. Devre bir noktada başlar, şöyle döner, bitirir. Bitirdiği nokta başladığı noktadan biraz geride olur. İkinci turu atınca biraz daha geride olur. Üçüncü turu atınca biraz daha geride olur ve hep buradan sistem bu tarafa ileriye dönmesine rağmen geriye doğru bir kayma gözlenir. Bu sadece gözlemde olur. Gerçekte böyle bir sistem yoktur. Ama gözlemde olur. Gözlemde bu şey, bunu nasıl anlayabiliriz? Mesela arabanın tekerleklerine baktığımız zaman hız sabitlendiğinde tekerlekler ileriye gittiğini bildiğimiz halde geriye dönüyormuş gibi görünür. Bu bütün devresel hareketlerde gözlemlenen bir şeydir. Şimdi bu gözlemi dünyaya uyguladığımız zaman buna biz presesyon diyoruz. Yani dünya güneşin etrafında ileriye doğru dönerken geriye doğru çok uzun dönemlerde bir kayma gösteriyor ve topaç gibi bir yalpalanma yapıyor. İşte bu yalpalanmaya presesyon deniyor ve buradan zodyak takvimi çıkartılıyor. Zodyak takviminin aslı şudur. Ortada güneş, etrafında takım yıldızlar ve bu takım yıldızların Hangi tarafına geliyorsa dünya var tabi. Dünyanın işaret ettiği nokta. Bunu ilkbahar ve sonbahar ve yaz e, gün dönümleri ve ilkbahar sonbahar ekinokslarıyla burası bir e, sabit nokta belirlenmiş. Bunun da e, büyük ihtimalle Mısır'daki piramitler otuz derece enlemde olduğu için otuz derece enleme göre ilkbahar ekinoksu olarak belirleniyor ve ilkbahar ekinoksu hangi sistemin hizasına geliyorsa o burçtayız deniliyor. Mesela biz şimdi şu anda Balık burcunun son bir derecesine gireceğiz iki bin yirmi sekiz senesinde ve iki bin yüz senesine kadar sürecek bu. Biz şimdi şu anda Balık burcunun son bir derecesine girmek üzereyiz. Bu ne demek? Bu Mısır'daki piramitler otuz derece kuzey enlemine göre ilkbahar ekinoksunda dünya Balık burcunu işaret ediyor demek. Balık burcunun son derecesini işaret ediyor demektir. Şimdi bu sistem geriye doğru döndüğümüz zaman şimdi balıktan kovaya geçiş olacak. Ama balıktan daha önce iki bin yüz altmış sene önce nereye geçmişti? Koç burcuna. Koç'tan daha önce de Kova burcundaydı. Şey pardon, e, Boğa burcu, Bo, burcundaydı. Şimdi bütün bunların Kur'an-ı Kerim'de biz karşılıklarını görüyoruz. Mesela Hazreti İbrahim'e koç verilip onun kurban edilmesi. Mesela oradan Hazreti İbrahim'in zamanında demek ki boğadaymış ve koça geçiş yaşanmış. Oradan da görüyoruz. Mesela bunu daha ileriki yıllarda Hazreti Musa zamanında İsrailoğullarının tekrar canlandırmaya çalıştıklarını, yani boğa burcuna ait tapınımı tekrar gündeme getirmeye çalıştıklarını, Hazreti Musa'nın bunu bastırdığını görüyoruz. Mesela Samiri olayı böyle bir olaydır. O Kur'an-ı Kerim'de yine anlatılmış bize. Zamanı geçmiş olan bir adetin canlandırılması olarak. Yani Samiri altından bir boğa heykeli yaptı ve ona tapmaya çağırdı herkesi. Hazreti Musa da buna karşı çıkıp bastırdı. Çünkü neden? Hazreti Musa'dan e, yıllar önce Hazreti İbrahim'le boğa çağından koç çağına geçilmişti. E, Koç çağından da işte e, balık çağına geçilmesi, balık da Hazreti İsa'nın sembolüdür. O da işte e, günümüzden iki bin yüz altmış sene önce oldu. iki bin yüz sene önce oldu diyelim. Ve e, bu da e, bize Kur'an-ı Kerim'de bütün bunların sembolik bir şekilde anlatıldığını da görüyoruz. Yani bu takvim uzun zaman dönemlerini anlayabilmemiz için aslında oluşturulmuş bir takvimdir. Ve insanoğlunun oluşturup oluşturmadığı da şüphelidir. Bunu Anunnakilerin oluşturduğu da söyleniyor. Çünkü burada birçok başka bağlantı da var bu zodyak takvimi ile ilgili. Yani burada mesela işte bu zodyak burçlarından iki bin yüz altmış sene süren on tane burç aldığımız zaman ve altı tane de Marduk Marduk'un muhtemel yörüngesi olarak bilinen üç bin altı yüz sene çarpı altı aldığımız zaman bunların eşitlendiği de görülüyor. Buradan diyorlar ki bu eşitlik on bölü altı rakamı aslında altın oranı temsil ediyor. Ve bu altın oranı temsil ettiği için bu hem diğer Marduk, Marduk'a ait iddiaları ispatlar, hem de aslında bu zodyağın temeli daha bambaşka bir sürü yerlere bağlanır. Bunu insanoğlunun e, keşfetmiş, bulmuş olması mümkün değildir. Olsa olsa Anunnakilerden Sümerlere bu anlatı yoluyla gelmiş ve Sümerler de bunu taşlara kazımış ve bunu uygulamış olabilirler. Ve burada kaybedilmiş e, birçok bilgi de olabilir deniliyor. Şimdi burada öyle bir şey ki Sümerler e, birçok şeyi zaten olağanüstü bir şekilde, yani yıldız gözlemleri falan harika. E, o günkü teknolojiyle nasıl yapabilmişler, nasıl elde edebilmişler, nasıl bunun farkına varabilmişler. Çünkü bunu hesaplamak da çok zor. Yani bu presesyonu ölçmek de çok zor. Çünkü çok uzun zaman dönemleri alıyor. Yani bakın bir derece ki bir derece burada hiçbir şey ifade etmez. Yani üç yüz altmış derece var. Yani bir tur üç yüz altmış derece. Ve bu yirmi beş bin dokuz yüz yirmi sene sürüyor. E bir derecesi bunun yetmiş iki sene. Yani sen bunun bir derecesini gözlemlemek için bile bir insan ömrü anca yetiyor veya yetmiyor. E o zaman bunu gözlemlemek yıllar boyu süren, kuşaktan kuşağa, nesilden nesile geçen bir e, hedeflenmiş bir politikayla anca olabilir. E böyle bir şeyi de o günkü insan nasıl yapmış, nasıl becermiş, nasıl böyle bir politika oluşturmuş olabilir diye e, soruyorlar. Ayrıca bunu ölçmek de çok zor. Yani nereden başlatacaksın, nerede bitireceksin, nereden nereye geçiş oldu? E, bu konuda ihtilaf çok olur. E, onun için bu zodyak takvimini kimin oluşturduğu e, muammadır. Büyük ihtimalle birçok araştırmacı yazar. Bunun Anunnakiler tarafından oluşturulup insanlar tarafından taklit edildiğini söylüyor. Ama e, böyle bir şey var. Uzun dönemlerini anlayabilmek üzere. Çünkü bizim tarih algımız ve tarih e, e, bilgimiz diyelim. Yani neye dayanıyor? Mesela İsa'dan önce, İsa'dan sonra, milattan önce, milattan sonra. E, İsa dediğim zaman burada bir şey anlaşılmıyor. Zaten tamamen de ters. Mesela şu anda iki bin yılındayız. İsa'dan önce iki bin yılına da e, İsa'dan önce iki bin deniliyor. Ama aslında arada dört bin sene fark var. Yani orada tarih geriye doğru gidiyor. Burada ileriye doğru gidiyor. Çünkü oraya milat kabul etmişiz, mihenk taşı kabul etmişiz. Mesela orada bize yaklaştıkça tarihler, diyelim ki Hazreti Musa e, İsa'dan önce bin beş yüz yılında çıktı.
Ondan sonra tarih ileriye geldi. Çoğalması gereken yerde bin beş yüzden bin altı yüz, bin yedi yüz, iki bine çıkması gereken yerde mesela Hazreti Musa zamanına geldiğimiz zaman tarih daha düşük oluyor. Yani ne oluyor? bin beş yüzden azalıyor. İşte binli yıllara geliyor falan. Yani dokuz yüzlü yıllara geliyor. Halbuki yani milattan öncesinde bize yaklaştıkça azalıyor, bizden uzaklaştıkça çoğalıyor. Ama milattan sonrasında bize yaklaştıkça çoğalıyor, bizden uzaklaştıkça azalıyor. Böyle ters bir şey var ve bu kargaşa getiriyor. Böyle bir tarih, bir kronoloji oluşturmak çok zor. Ama bu zodyak dediğimiz çok uzun dönemleri kapsadığı için ve burçlar da belli olduğu için ve o burçların araları da uzun yıllar olduğu için burada herhangi bir olayın hangi zamanda meydana gelmiş olduğunu anlayabilmemiz için zodyak'a ait bir bilgi olursa çok kolaylıkla anlıyoruz. Mesela bu piramitler ne zaman yapıldı yapılmadı meselesi var. Bunu da anlayabilmek çok zor ama zodyakla bu aşağı yukarı çözülüyor ve kolaylıkla ortaya çıkartılabiliyor. Onun için Kuranıkarim de bunu kullanmış. Bütün eski mitolojilerde de var. Eski bütün bilgilerde de var. E, zodyak kullanılmış. Bu zodyakın daha sonra bozulmuş, dejenere olmuş halini Romalılar bireyselleştirmeye çalışmışlar. Çünkü bu geleceğe ait bilgi veriyor. Evet, geleceğe ait şöyle bilgi veriyor. Mesela Kuranıkarim'de işte Hızır kıssasında anlatılırken bu günümüze anlatılıyor ve bu geçişte neler yaşanacağı anlatılıyor. Şimdi bu bilgiler böyle olduğu için Romalılar bunu demişler ki ya bireysel bilgi de verir bu. Bireyselleştirelim, bunu kullanalım. Sonra gezegenlere ekliyorlar güneş sisteminin içinde. O gezegen ters açı yaptı, düz açı yaptı, şöyle olur, böyle olur diyerek daha böyle spesifik, yani bir burç içerisindeki <clears throat> bir zodyak burcu içerisindeki diyelim burçların değişimini e, anlamaya çalışarak, yani o iki bin yüz altmış senenin içerisindeki daha e, tarihleri iki bin yüz altmış senenin hangi döneminde oldu, hangi döneminde oldu, daha ince, kılcal bir e, şey yapmışlar, hedefleme yapmışlar e, gezegenleri de ekleyerek. Şimdi oradan da şu çıkıyor. E, diyelim ki belli bir kavuşma e, dönemi tespit edildi. Ona bakılıyor mesela. Bu ne zaman olmuş? Milattan önce üç bin senesinde olmuş. Peki o zaman tarihsel kayıtlara hangi olaylar geçmiş? İşte gökten çekirgeler gelmiş, yok göktaşı çarpmış, yok bilmem ne olmuş. Ha diyorlar ki bugün de ona benzer şey olacak. Şimdi ama bu sadece tahminden ibaret. Benzer şey olmayabilir. Döngüler birbirinin aynısı olacak diye bir şey yok. Aksine farklı, çok farklı da olabilir. Döngüler birbirini takip etmez. Eskiden öyle bir inanış varmış, pagan bir inanış. Yani döngü neyse onun çok yakın benzeri olur diye. Ama hiç öyle bir şey de olmuyor, ortaya çıkmıyor. Çünkü artık birbirine benzeyen şeyler değil. Tarihte biz şu anda hiç yaşamadığımız şeyleri yaşıyoruz. Çok acayip bir döneme girdik.
Yani deccali bir döneme girdik. Bu geçmişte hiçbir şeye benzemeyen bir dönem. Onun için bugün neler olacak, yarın neler olacak, bunu geçmişteki bir astroloji haritasına bakarak tahmin etmek ve burada doğru isabet ettirmek asla mümkün değil. Bunu ancak Kuran-ı Kerim'de e, Cin suresinde bir ayet var. Geleceğe ait bilgi aslında Allah'ın sakladığını söylüyor. Ama bunu bir Resulüne güvendiği, sevdiği bir Resulüne verebilir. Hatta Resulünün önünde ve arkasında, yani ondan önce gelen ve ondan sonra gelen kişilere rasatçılar diyor. Bu rasatçılara da o Resul vasıtasıyla bu bilgileri verebilir diyor. Yani şunu demek istiyor. Aslında bu bilgiler Kuran-ı Kerim'de var. Sen Kuran-ı Kerim'de o Resulün getirdiği kitaptan bunu araştırırsan bulabilirsin. Geleceğe ait bilginin bulunma yolu bir tek budur. Onun haricinde burçlarla, zodyakla, e, efendime söyleyeyim burç e, hesaplamalarıyla doğum tarihini bulayım, ben senin işte burcunun haritasını çıkartayım falan, bunlarla yapılabilecek, olabilecek, başarılabilecek herhangi bir e, nokta olduğunu düşünmüyorum. E, bu burçları da bu şekilde tanımış olalım. Zodyak da böyledir. Bu zodyakla ilgili ben birkaç video daha yapmıştım ama burada da anlatmış olayım. Her şey gönlünüzce olsun.